Merhaba arkadaşlar. Hepiniz iyisinizdir umarım. Kendinizi pozitif enerjide tutmaya niyet edin lütfen. sekiz sekiz Aslan Kapısı portalı ile beraber yeni ay da bizimle birlikte bugün başlıyor. Enerjiler çok yüksek. Evet, yıkıcı etkileri de var ama bu yıkıcı etkilerini yaşamak zorunda değiliz. Bu zorunluluktan kendimi serbest bırakıyorum diyerek bunu yaşamaktan özgürleştirebilirsiniz kendinizi. Sadece iyiye odaklanın, sevgiye odaklanın, barışa odaklanın, birliğe odaklanın lütfen. Sizden bunu istiyorum. Onun dışında evet, sekiz sekiz kapısı mükemmel bir bilinç sıçraması yaratacak hayatımızda. Ee, sevgiyle bu değişimi, dönüşümü, bilinç yüksekliğini kabul ediyorum diyerek söyleyebilirsiniz. Bilincinize, zihninize onaylama gönderebilirsiniz. Onun dışında yeni ayla birlikte niyetlerinizi yazın lütfen. Söz uçar yazı kalır. Evet, söz büyüdür ama söz uçar yazı kalır. O yüzden yazmaya e, e, gayret gösterin. Daha sonra yazılarınızı yazarken, niyetlerinizi yazarken yanınızda dört elementi temsil eden objeler bulundurabilirsiniz. Doğal taşlarınızı bulundurun. Bunların enerjisiyle niyetlerimin daha da kuvvetlenmesine niyet ediyorum diyebilirsiniz. Ee, onun dışında evinizi tütsüleyin lütfen. Sirkeli sularla temizlik yapabilirsiniz. Ben çok kolay kolay temizlik malzemesi kullanmam. Sirkeli su benim için en ideal. Hem dezenfektan hem arındırıcıdır. Ee, ayaklarınızı tuzlu suya koyabilirsiniz. Önümüzdeki bir hafta boyunca bunu her gün yapabilirsiniz. Deniz kıyısında olanlar denize girerek de bunu gerçekleştirebilirler. Onun dışında e, yine e, evinizde arınma olsun diye tütsünüzü yakın, e, iyilikler yapın. E, yine sadaka verebilirsiniz, hayvanlara mama verebilirsiniz. Bu şekilde hem e, yeniye kendimi hazırlıyorum, dönüşüme hazırlıyorum, dönüşümü sevgiyle kabul ediyorum. Hem de iyilik enerjisinde kalıyorum diyerek bir eylem yapmış olursunuz. Eyleme geçtiğinizde daha çabuk tezahür eder dileklerimiz hayatımızda ya da isteklerimiz neyse artık. Tabii ki tüm dünyanın iyiliğini, barış içerisinde insanların birlikte beraberlik içerisinde yaşadığında niyetlerinizi eklemeyi unutmayın lütfen. Yeni ay bütün iyi niyetiyle evren zamansızlığında dileklerinizin kabul olmasına imkanlar sağlasın dilerim. Görüşmek üzere, herkesi sevgiyle selamlıyorum.